Merhabalar Çağan Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beşiktaş Üyelik Sicil Kurulu Başkan Adayı Doktor Oğuz Giray'ın listesinde yer alan Veysel Çağan Karadeniz'le birlikteyiz bugün. Veysel Bey, kendinizden ve adaylık sürecinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle bizleri burada ağırlayıp e, Büyük Beşiktaş taraftarına ulaşmamıza imkan sağladığınız için sizlere ve Gündem Beşiktaş ailesine teşekkür ediyorum. Ben Veysel Çağan Karadeniz, otuz üç yaşındayım. Yaklaşık on iki yıldır Beşiktaş Kongre üyesiyim. E, bilgisayar mühendisliği ve işletme e, alanlarında lisans düzeyinde mezuniyetim bulunmakta. yedi sene bir havacılık e, firmasında e, inovasyon, insan kaynakları ve dijital dönüşüm alanında pek çok uluslararası projeye liderlik ettim. Akabinde F M C G, bir global bir F M C G şirketinde e, proje yöneticiliği yapmaktayım ve halihazırda bu görevime devam ediyorum. Bildiğiniz gibi Tüzük Tadil Kongresi sonunda, e, sonrasında sicil kurulumuzun istifa etmesiyle olağanüstü seçimli kongre süreci başlamış oldu. Bu sürecin başlamasıyla birlikte Doktor Oğuz Giray hocamızla istişarelerde bulunduk. Yaptığımız bu görüşmelerde fark ettik ki ideallerimiz, hedeflerimiz, Beşiktaş sevdamız hocamızla aynı düzlemde. Bu nedenle bizler de Oğuz hocamızla birlikte yürümeye karar verdik. Oğuz hocamla birlikte yol yürüdüğüm için çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisine de bizlere ekibinde yer verdiği için teşekkür ediyorum.
Veysel Bey, projeleriniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Bugün aslında sizlere iki tane projemizden bahsedeceğim. Ancak öncelikle belirtmek istiyorum ki bu projeler bizim projelerimiz değil, Beşiktaş'ımızın projeleri. Umuyorum ki genel kurul üyeleri takdir eder, bizleri bu göreve layık görürse bu projeleri bizler hayata geçiririz. Ancak biz seçilmesek de bu projeleri diğer seçilen arkadaşlarımızın hayata geçirmesi adına destekçisi ve takipçisi olacağız. İlk bahsetmek istediğim projem e, üye kiti projesi. Üye kiti projesiyle bildiğiniz gibi yeni üye olan üyelerimize üyelik kartları bir kartelayla mektup şeklinde gönderiliyor. Bizim projemizle birlikte üyeliği onaylanan üyelerimize bir hediye paketi şeklinde, paketin içeriğinde Beşiktaş'la ilgili küçük hediyelerin olduğu, örnek vermek gerekirse rozet, ismi özel plaket, kupa vesaire. Üyelerimizi ufak bir şey, ufak hediyelerle mutlu etmek ve taltif etmek istiyoruz. Bunun yanında üyelik onaylandığı bilgisini Sayın Başkanımız Hasan Arat'ın yapacağı otomatik bir telefon aramasıyla üyeye kendisinin bildirmesini istiyoruz. Bu sayede üye, üyeliği kabul edilen üyemizde güzel bir mutluluk, güzel bir anı bırakmak istiyoruz. İkinci projem ise biraz daha kapsamlı ve çok kıymetli olduğunu düşündüğümüz bir proje. Uçtan uca dijital üyelik sistemi projesi. Bu projeyle birlikte biz üyelik sistemini tamamen dijital platformlara taşımak istiyoruz.
E, bildiğiniz gibi şu anda üyelik e, süreçlerimiz manuel, e, matbu evraklar üzerinde yürüyor. Bunun tabii hem operasyonel yük anlamında hem de e, evrak kaybı anlamında bazı dezavantajları var. E, biz bu dijital üyelik sistemiyle birlikte e, üyenin üye olma niyetinden itibaren üyeliği onaylanana kadar bütün sürecinin bu dijital platform üzerinden yürümesini sağlayacağız. Bununla birlikte bildiğiniz gibi iki tane referans imzası gerekiyor üyelik için. Bu referans süreçlerinin de tamamen bu sistem üzerinden ilgili referansa bilgilendirme giderek, ilgili referansın bu bilgilendirmeyi onaylayarak referans olmasını sağlayacağız. Bunun kulübümüze hem operasyonel anlamda hem de prestij anlamında çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi son zamanlarda üyelikle alakalı bir takım projeler, bir takım problemler yaşanmakta. Bu problemlerin önüne bu dijital uygulamayla geçebileceğimizi düşünüyoruz. Aynı zamanda bildiğiniz gibi global bir iklim krizi yaşıyoruz. Bu iklim krizi kapsamında ülkelerin, firmaların, şirketlerin sürdürülebilirlik hedefleri var. Sürdürülebilirlik kapsamında da biz bu projeyle kağıt tüketimini sıfırlayacağız ve dijital platform üzerinden bütün sürecimizi yürüteceğiz.
Veysel Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki e, bu bahsettiğim projeler tabii ki Baş, Sayın Başkanımız Hasan Arat ve Yönetim Kurulumuzun desteğiyle hayata geçirilecek projeler. Ekibimizin vizyonu ve Sayın Başkanımız Hasan Arat'ın vizyonu uyumlu görünüyor. Umuyorum genel kurul üyeleri takdir eder, bizleri bu göreve layık görürler. Bizler de başkanımız ve yönetim kurulunun desteğiyle bu projeleri hayata geçiririz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sen Benim Her Gece Efkarım bestesinde de belirtildiği gibi Beşiktaş bize babalarımızdan kalan miras değil, çocuklarımıza, evlatlarımıza, torunlarımıza olan borcumuzdur. Teşekkür ediyorum.